Potanın kraliçelerinden herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu hafta da kadın basketbol takımımızın oyuncularını sizlerle buluşturuyoruz. Bugün de çok çok istediğiniz bir isim stüdyomuzda olacak. Satou Sabally ile birlikteyiz. Onunla hem takımımızı hem de Final Four'u konuşacağız. Her zamanki gibi tercümede Derin Yener bizlere yardımcı olacak. Öncelikle hoş geldiniz diyelim. Bu arada taraftarlar bu programı çekmeye başladığımızdan itibaren Satou dediler, başka bir şey demediler ve sonunda burada. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Hemen keyifler nasıl diye sorayım.
So welcome first of all, and thank you for being here, because when we started this program everybody was asking about you and now you are here. So first of all, how are you feeling? How are you?
I'm feeling good. Thanks for having me. I'm really excited to be here. I don't know, it's a week before the Final Four, and I'm actually really excited just to share some insights. I don't <laughs>
Öncelikle çok iyi hissediyorum. Beni burada ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Ya bilmiyorum, şu an Final Four öncesi olduğu için biraz da onun heyecanı var tabii ama iyi hissediyorum.
Bence de aslında en çok da onu merak ediyorum. Büyük baskı var üzerlerinde, onu biliyorum. Onunla nasıl başa çıkıyorlar? Bir de psikolojileri şu anda nasıl?
So we know that it's before Final Four and there is a pressure on you. Like we can imagine that you are having a lot of pressure. So how are you handling this and what's your psychology in general?
I'm at a really good space. I think practice is the way to prepare, and practice is the way to combat that type of pressure that we experience. We have really great coaches, we have really great players, and we get really hard at it in practice. So I feel really well prepared for what's coming up next. So I'm feeling good.
Ya aslında iyi hissediyoruz yani çünkü şu Final Four öncesi çok iyi çalışıyoruz. Çok iyi antrenörlerimiz var, çok iyi bir oyuncu grubuyuz ve gerçekten bizi çok iyi derecede hazırlıyorlar. Biz de o hazırlanmanın verdiği hissiyatla aslında rahat hissediyoruz bu Final Four öncesi.
Evet. Şimdi takım içerisindeki o ambiyansa biraz değinmek istiyorum. Bu arada Satou takımın gerçekten neşesi. Sürekli elinde hoparlörüyle sürekli dans eden, müzik dinleyen ve takım arkadaşlarını da motive eden bir oyuncu.
Obviously music.
O yüzden <laughs> onu da sormak istiyorum. Her daim eğlenebiliyor, her daim keyfini çıkartabiliyor. Bence müthiş bir yetenek bu da hani psikolojik açıdan. Takımı bence gerçekten motivasyonunu yükseltiyor bu tavrı diye düşünüyorum. Kendisi neler söylemek ister?
So we would like to ask about the atmosphere in the team between players. We can see that you are always with your music, always dancing, always like high energy, and we can feel that we can see that you take also the motivation of the team higher with you always enjoying the times or enjoying your time here. So what would you say about the atmosphere between players, between the team?
It's really good. I think obviously we're really focused on practice, but I think it's really important to just enjoy the game of basketball and to love what we do. It's been a lot going on, I feel like, in the world, and we get to just play basketball and still have fun. And I think with music, it always connects people. So we're in the locker room playing music. Kiki's my other little DJ, so <laughs> Kiah Stokes will always be on the tunes.
But yeah, it's just a way to connect and loosen up the vibes before practice too, because we know we have to get serious. So it's a great balance of things.
Aslında biz idmanlarda, antrenmanlarda çok ciddi bir grubuz ama antrenman dışında daha neşeliyiz, ambiyansımız çok iyi. Müzik de aslında benim düşüncem müzik insanları daha böyle bir noktada birleştirebiliyor. Dolayısıyla burada o müzikle biraz daha ambiyansı yumuşatıyoruz antrenman öncesi ki antrenmanda da aslında kendimizi gayet iyi verelim. O bizi aslında iyi dengeliyor. Hem müzikli olan ortam daha bir neşeli ortam, sonrası da antrenmanın ciddiyeti. Burada Kia Stokes da aslında benim ikinci DJ'im. O da bana çok yardımcı oluyor bu konuda. Dolayısıyla orayı aslında iyi dengelediğimizi düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Deşarj yöntemleri gerçekten çok keyifli. İzleyicilerimize umarım bir gün antrenman öncesi onları da gösterme şansımız olur diye düşünüyorum. Şimdi yavaş yavaş artık ciddiyete doğru devam edelim. Biraz rakiplerimizi değerlendirelim. Önce maç maç gidelim. Hemen Familia Schio'dan biraz bahsedelim. Şimdi aslında baktığımızda şimdi Prag'a gidiyoruz ve otelde de hem Women NBA'den hem de liglerden hep birbirini tanıdık oyuncular var. Hem rakipte hem bizim takımlarda. Önce bir Familia Schio'yu değerlendirelim. Orada da illaki tanıdığı, birlikte oynadığı bir sürü oyuncu vardır. Bizim takımı da değerlendirebilirim. Nasıl bir yarı final bekliyor Familia Schio? Sence nasıl bir takımı, yani onun açısından nasıl bir takım?
So now a little more serious things. So upcoming Final Four, we will go to Prague. We will go game by game. So we want to ask you about the Familia Schio game. Also, in Final Four, usually you are in the same hotel, so you have a lot of people from other teams that you know from WNBA maybe, or also leagues. So probably you know some people also from Schio. So what would be your comment about the game, first game Schio, and about our team against them, and also if you know any players personally?
Yeah, I mean, the Schio game, we take it really serious, and I think they're a really great team, but we've been scouting some players, Marina Mabrey, Astou Ndour. I've played with both of them before in the WNBA, so I think it just gives us also a type of advantage. If you know the other type of players, you know how to scout them, and there's some type of familiarity with it. But in the end, it's still basketball. It's a serious game, and we will do our scouting. We will prepare for it, and I think I'm feeling a good way about it. But in the end of it all, it's still basketball, and we'll be prepared, and that's all we can do right now.
Öncelikle şimdiden aslında bireysel olarak da oyunculara o raporlarına çalışmaya başladık. Daha da ilerleyen günlerde çalışacağız. Burada Familia Schio gerçekten çok ciddi bir takım ve bizim aklımız sadece o maçta şu an. Ben orada Marina Mabrey ile Astou Ndour'la daha önce de WNBA'de oynadım. Dolayısıyla o da biraz yardımcı olabiliyor aslında basketbol içerisinde o nüansları yakalamak, birlikte oynamış olmanın verdiği bazı tanıdıklıklar oluyor. Ama tabii ki günün sonunda basketbol ciddi bir oyun ve Basketbol oyununda da aslında birçok bilinmeyen var saha içerisinde oynanan oyunlarda. Dolayısıyla biz işimizi ciddiye alıyoruz bu konuda ve yapılan analizleri, ya devam edecek olan analizlere de önem veriyoruz. Bizim için gerçekten çok önemli ve çok ciddi bir müsabaka Familia Schio maçı.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Şimdi ben mesela Satou Sabally'de şunu görüyorum her maçta. Özellikle EuroLeague arenasında bu daha fazla. Gününde olan bir Satou maça bambaşka bir tat katıyor diyelim. Çünkü hem izlemesi çok keyifli oluyor hem de gerçekten skora da yansıyor. Gününde olması için ne yapıyorsa lütfen Cuma <laughs> günü de aynısını yapmasını isteyeceğim. Onu da sormanı isteyeceğim. Çünkü psikolojik olarak şimdi ne kadar iyi bir kariyerli bir oyuncu olduğunu zaten biliyoruz ama psikolojik olarak o gün eğer Satou günündeyse gerçekten bambaşka bir seviyeye atlıyoruz. Hem takım olarak hem bireysel olarak. Onu da soracağım. Neler söylemek ister bu konuyla alakalı.
So we could see during the season, especially EuroLeague games, when you are fully concentrated, like the day of Satou, let's say, and your great contribution individually, and also it projects to the team and it takes on a higher level.
Hı hı.
So hopefully we are expecting you on Friday to have that day also. <laughs> And in a psychological way, of course, you are a professional, great career, but what are your, how to say, what puts you in the mood of the game or what prepares you, and we want to know about that.
My routine on game days.
Hı hı.
<laughs> Yeah, my game day routine. Like I always take a shower before games, and I feel like it's just like cleansing me in terms of being nervous. But I think there has also been some type of experience that I have with the other 2 years previously. This is my third year being a professional now, and I'm proud of that. And now I feel like I have more confidence going into the games.
Hı hı.
And I think you could also see that I come from the bench with high energy, and I know what's ahead of me, and that has given me also some type of comfort that I have lacked of the previous years. But I'm just really super excited, and I just feel good about it.
Hı hı.
Aslında bu benim üçüncü senem profesyonel olarak. Fenerbahçe'deki de üçüncü senem.
Hı hı.
Bu da beni aslında gün geçtikçe bazı o tecrübeyi beraberinde getiriyor. Dolayısıyla maç öncesi de belli bir rutinim var aslında. İşte soğuk bir duş alırım, o beni böyle bir arındırır, beni aslında maça hazırlar.
Hı hı.
Ama işte bu sene özellikle şimdi bench'ten gelerek oynadığım zaman o da başka bir nüans kattı benim oyunuma.
Hı hı.
Beni bir konfor alanıma soktu. Ya daha konforlu hissediyorum içeride. O da aslında biraz maç öncesi maça kenardan gelince o maçı analiz edip daha fazla neler yapabilirim, ne noktada yardımcı olabilirim takımıma onu görebiliyorum.
Hı hı.
Bu da beni biraz daha aslında rahatlatıyor bu noktada.
Daha fazla katkı verebiliyorum takıma dolayısıyla. Ama bu 3 senenin vermiş olduğu işte profesyonellikle beraber ben de kendime burada büyüdüm aslında bu süreçte ve bu oyuna girerken neleri yapmam gerektiği noktasında bana daha net fikirler veriyor artık.
Kesinlikle öyle. Biraz da rakiplerimizi değerlendirelim. Şimdi diğer tarafta da Prag ve Çukurova karşılaşması var. Oradaki sonucuna göre rakibimizi bekleyeceğiz tabii ki finale. <laughs> İnşallah umut ediyoruz diyelim. Orayı da bir değerlendirirse mesela hangi takımın gelmesini ister, hangisini tercih eder ve o maçtan beklentisi nedir?
So hopefully in a scenario where we make the finals, from the other side there's a tough game also, Çukurova against Prague. And would you have any preference to play against, and what do you expect from that semi-final and the final?
I'm not even thinking about that, to be honest. <laughs> I'm not even thinking about the other side yet. Really great teams that I respect a lot, high-profile players, Alyssa Thomas and Chelsea Gray. I think they're really just high-profile players that I have looked up to. Even playing against them, to me, is awesome. So I don't really have a preference. I think my whole focus right now is on Schio. But the good thing is that we are familiar with both teams, and I think that is something that also gives us some type of preparedness ahead of the game.
Aslında öbür tarafı çok düşünmüyorum. Şu an benim tek odaklandığım nokta bizim yarı final maçımız Familia Schio'ya karşı. Dolayısıyla oradaki müsabakayla ilgili çok bir şey söyleyemem ama iki taraf da gerçekten çok yüksek seviyede takımlar. İşte Alyssa Thomas var bir tarafta, Chelsea Gray var. Ben aslında bu oyuncuları biraz da kendim basketbol yolculuğumda da onları izleyerek aslında bir noktada büyüdüm diyebilirim. Dolayısıyla yüksek profilli oyuncular ama bizim de bir avantajımız iki takıma da aşinayız aslında bu sezon işte Prag'la aynı gruptaydık. Çukurova'yla zaten ligde birbirimizi biliyoruz. Dolayısıyla final çıktığımız noktada orada bir aşinalık olacak zaten. O biraz hazırlanmış başlayacağız oraya zaten.
Kesinlikle. Aslında bizim için sürpriz yarı final değil mi? Familia Schio gerçekten bu sezon bizim için sürpriz olacak. İlk defa karşılaşacağız. Koçumuz da sen de oradaydın, beraber konuşmuştuk. Sessiz sedasız geldiler ve hiçbir şey bilmiyoruz şu anda neyle karşılaşacağımızı diye bir yorumu vardı koçumuzun. Bence asıl sürpriz Familia Schio diye düşünüyorum. Çünkü diğer karşıdaki iki takımı bence tanıyoruz yani bu sezon açısından.
So as you said, the more surprise or the more surprising team would be Schio against us because we never played them this year. And coach also, when doing this program, said that they are a really dangerous team and also really silent during the season. So they came here doing a good job, and we should expect a lot from them also as an opponent. So A little what you said also. So what do you think about Schio again on that?
I think there's a reason why they are in the Final Four, but there's also a reason why we are in the Final Four. And although we might have been more dominant in our appearance, with our players, they still have a good roster too. But I think it really comes down to who has a better 40 minutes in the game, who's more prepared, who's more consistent throughout the games and will eliminate the mistakes of themselves, but force and push the other team to increase their mistakes and punish them right away. This game will be a high-level game, and it will come down to the itty-bitty points.
Evet, aslında yani Familia Schio'nun da Final Four'da olmasının bir sebebi var. Onlar da gerçekten çok iyi takım. Evet, biz oyuncu profilimiz, oynadığımız oyun dolayısıyla hep daha göz önündeydik aslında sezon boyunca. Daha dominant bir şekilde geliyoruz. Ama onların da burada olmasının bir sebebi var ve gün sonunda saha içindeki 40 dakikaya bakacak. Orada da iki tarafında hataları ne kadar elimine edebileceği, işte ne kadar rakip takımı daha fazla bozabileceği, daha fazla hataya itebileceği noktaya geliyoruz. Önemli olan aslında bunlar ve o 40 dakika içerisinde de aslında bütün maç o küçük detaylarla, küçük nüanslarla oynanacak ve biz de bunun farkındayız. Çok tehlikeli bir takım aslında.
Kesinlikle. Daha fazla baskı yaratmaması açısından EuroLeague'i bir kenara bırakalım. Ligimize de dönelim. Oradan da bahsetmek istiyorum. Şimdi orada da sağlam bir mücadele içindeyiz. Orada da gerçekten kolay bir lige sahip değiliz. Son olarak Beşiktaş'ı eleyip bir üste çıktık. Orayı da bir değerlendirir çünkü orada da iddiamız büyük. Orada da tabii ki kupayı istiyoruz. Ligi, hani EuroLeague'e odaklandık ama orayı da bırakmadık tabii ki. Şimdi Beşiktaş'ı geçtik. Çeyrek finalde oranın da yorumunu alırsam süper olur.
So now let's put the pressure aside a little and come back to the league.
<laughs>
Of course, we are really focused on Final Four, but there is a league ongoing, playoffs, and now we eliminated Beşiktaş. We are waiting for our opponent on the semifinals. So what would be your comment about the league, as it is a really tough league? Turkish league is a tough one, and what would be your comment in general about the league?
Yeah, I think, Turkish league is definitely a tough league to play in, but it makes me better as a player. So obviously, from coming to the WNBA and then playing the overseas season, I think it's really important for me to choose a league that is high level and has good quality. And this is what we look for even in the playoffs. We know there will be good games and exciting games. And as a good professional basketball player, you want to feel challenged, and that's what you will get. I think, obviously, with our deep rotations and being able to have different types of rosters, there's always an advantage that we have because we can rest players, we have fresh players, but we have really high basketball EQ. And it's really cool to see, Marina is coaching us in games. Our practices are really hard practices, and I think whoever we will play in the semifinals, I think we will be prepared for that and ready to go.
Evet, Türkiye Ligi dediğiniz gibi aslında çok çok zor bir lig. Biz de WNBA'de sezonu bitirince aslında oyuncu olarak da her zaman daha fazla rekabet isteriz. Bizi biraz zorlamasını isteriz ki daha üst seviyelere çıkabilelim. O noktada da Türkiye Ligi bizi gerçekten çok zorluyor. Çok kaliteli takımlar var, çok kaliteli müsabakalar oynuyoruz. Tabii biz takım olarak da hem geniş bir rotasyonuz hem de çok yetenekli bir grubuz ve koçumuz da Marina Maljkovic bizi her idmanda aslında çok zorluyor. O noktada hep rekabetçi müsabakalar yapıyoruz ve rekabetçi antrenmanlar yapıyoruz. Bu da bizi daha iyi oyuncu olmamız noktasında ileri bir seviyeye getiriyor. Ama grup olarak biz de hem o geniş rotasyondan bahsettik hem de tecrübemizle beraber, o saha içindeki zekamızla beraber bazen daha böyle alterne edebiliyoruz tabii ki. Orada biraz daha çok zor olan bir ligi bazen biraz daha yumuşak geçişler yapabiliyoruz ama genel olarak evet, o hazırlık sürecimiz, sert idmanlar, sert müsabakalar, yarı finalde bizi karşımıza kim gelirse rakip ona hazırlıklı olacağımıza eminim.
Kesinlikle. Şimdi son olarak taraftara mesajını soracağım. Ondan önce de basketbol dışında bir şey sormak istiyorum. Gerçekten çok eğlenceli, sürekli gülüyor falan ama bir o kadar da adalete ve hukuka o kadar önem veren ve bu konuda da bir sürü hani adaletsizliğe uğrayanların yanında olan da bir tarafı var. O tarafı da sormak istiyorum çünkü gerçekten çok fazla yardımsever bu konuda, özellikle mülteciler için de bir sürü organizasyonlara katıldığını biliyorum. Oradan da biraz bahsetmesini isteyeceğim çünkü taraftarlarımızın o yönünü de görmesini istiyorum.
So we know that you are a really fun person, really positive person on the court and off the court, but we know also, we want to show the fans also that you have another side that you take pride of, like against injustice, and you are a really helpful person also. We know that you are involved in some immigration subjects that you take part of, and you are always against injustice. So how could you explain this part of Satou?
That's a great question.
Thank you.
<laughs> I would say that this part of Satou is just more empathetic to what's going on in the real world. I would say that I grew up in a biracial family, so I grew up with my Gambian background and my German background. And obviously there's a lot of socioeconomic discrepancies. And I studied international law. I'm really engaged. I was a UNICEF ambassador, and right now I'm helping, or somehow mentoring youth that have been imprisoned to translate into the real life. And I think it's just important to see that there's so many things going on in the world and that we have to either speak up about it or do little things that we can help with. And it doesn't even need to only be financial donations. If I believe if someone acts in a good faith, then you will feel good yourself, and it There's no space for, you know, there shouldn't be enough space for inequality, but there unfortunately is. But if we just make an effort into combating that in little, little ways, any ways that are possible for each individual human, then that is a good thing. But like I said, it's a serious thing, and sometimes I could talk for this for hours, so, <laughs> and I do with my friends, but it's just important to stay engaged and do what's right, really.
Yeah.
Öncelikle çok iyi bir soru. Çok teşekkür ederim bununla ilgili. Bu ciddi de bir soru. Yani bu konuyu aslında ben saatlerce konuşabilirim ki arkadaşlarımla bu konuyu ciddi ciddi konuşabiliyoruz. Ama hani daha kısaltmak gerekirse ben aslında farklı kültürlerin birleşiminde doğan bir çocuğum. İşte babam Gambiyalı, annem Alman tarafı. Dolayısıyla farklı kültürlerin birleştiği bir ailede büyüdüm. Bu tabii bu büyürken de bazı sosyoekonomik noktaları daha iyi gözlemleyebiliyorsunuz büyürken ki bana da öyle oldu ve bu noktada aslında büyürken şu an mesela UNICEF elçisiyim. İşte daha önce hapis yatan çocukların tekrar hayata adapte olması noktasında yardımlarımız bulunuyor. Daha çok mentörlük yapıyorum. Ve aslında çok dünyada evet basketbol oyuncusuyuz ama dünyada çok ciddi konular var ve her insanın elinden gelince bu finansal olmak zorunda da değil.
Kesinlikle.
Yani bir insan iyi bir şekilde davranıyorsa bile kendini de iyi hisseder. Ve ben buna çok önem veriyorum aslında. Dünya üzerindeki adaletsizliği, eşitsizliği her insan elinden bir şekilde bir şey tutarak azaltabilir. Çünkü dünyada adaletsizliğe yer yok aslında. Ve ben de buna inanıyorum. Ve bu noktada da elimden geldiğince farklı farklı noktalarda yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi bu çok geniş bir konu. Hani bu saatlerce konuşabilirim bu konu hakkında.
Kesinlikle. Taraftarlarımızın daha iyi anlaması açısından belirtmek istiyorum. Gerçekten ikinci vatandaş olarak bakılan, öyle davranılan herkesin yanında. Çünkü herkesin eşit olduğuna inanıyor. O yüzden de ona göre çalışmalar yapıyor. Gerek mülteciler, gerek ırkçılığa uğrayanların herkesin yanında oluyor. O yüzden eğlenceli kısmının yanında böyle de bir kalbi olduğunu taraftarlarımızın öğrenmesini istedim. Hemen şunu da ekleyeyim, öyle çevirdirin. Daha önce de hep oyuncularımızda bunu söyledim. Satou için de aynısını söyleyeceğim. Gerçekten Fenerbahçe oyuncusu olması demek hani sadece iyi kariyerli ya da muhteşem kupalara sahip olması gerek değil. Güzel bir kalbi ve güzel bir karakteri olması da bence gerekiyor ki Satou da onlardan biri bence Fenerbahçe ile o yüzden özdeşleşip o yüzden taraftarlar tarafından bu kadar seviliyor diye düşünüyorum.
So first of all, thank you for all your support outside, like for the against inequalities. We could see, we knew, and we knew also we wanted to show the fans also that part of Satou being always helpful against standing against injustice.
Thank you.
And We were talking in other programs also, and we could say that being a Fenerbahçe player is not also only being a good basketball player or good sportsman, but also being a sensible person and being a good human being. So we wanted to show that to the fans, and you are the translation of that also, being part of Fenerbahçe.
Thank you.
And we believe that the fans also love you because of that also, that they can feel your empathetic behavior.
<laughs> Thank you.
Thank you. Son olarak da hazır taraftarlar da değinmişken onlara mesajını alalım. Eminim onlara tabii ki söz verecektir kupayı alıp gelmek gibi. Neler söylemek ister onlara, tabii ki tekrar Prag'daki taraftarlarımıza da seslenelim. Orada bizi yalnız bırakmasınlar. Satou'nun mesajını da alalım.
So now talking about the fans, what will be your message? We know that they will support us also in Prague, the European Fenerbahçe fans, but what would be your message?
Always. Yes.
We know that you will say we will do our best for the cup, to give them the cup, but also another message you do you have?
Yes. I would say enjoy the game, enjoy good basketball. Thank you for supporting our women's team. It means so much to always see all the votes on EuroLeague women's basketball, on all the pages. You can always tell the Fener fans will be there and will vote for us. And it's always amazing to see everyone shouting at games, cheering us on. I think we have the best chance at Fenerbahçe. And every time the music is going on, I'm like, yo, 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 yo. <laughs> Like, yes, let's go. So yes, it's a great Fenerbahçe culture, and I love to be a part of it and continue to do so. Yeah.
Öncelikle çok teşekkür ederiz bize taraftarımıza. Zaten Prag'da olacaklarından hiçbir şüphem yok. Bizi her maç destekliyorlar. Kadınları her zaman destekliyorlar. Bu konuda çok müteşekkiriz dolayısıyla. Marşlarımız da ben en iyi marş olduğunu düşünüyorum. Ben de maç içerisinde o marşları duyunca bazen dans edebiliyorum. Ayrıca EuroLeague sayfasında işte o oyları, bize hep oylamaları, başka farklı farklı mecralarda her zaman bizi desteklemeleri, bu bizim çok hoşumuza giden ve o Fenerbahçe kültürünü daha çok hissettiğimiz bir nokta. Ben de bu kültürün bir parçası olduğumdan dolayı çok gurur duyuyorum ve çok mutluyum.
Bu arada yönetmenimiz Cansu'nun bir isteğini Satou'ya söylemek istiyorum. Eğer ki EuroLeague kupasını alırsak Kiki ile birlikte bol bol TikTok videosu bekliyoruz kendisinden.
Oh, you want more videos?
Yes, exactly.
<laughs> I know.
If we get the cup with Kiki, we want more TikTok videos.
Yes. You will get it.
<laughs>
<laughs>
Ben de şunu bekliyorum çünkü Mersin'de kupayı aldığımızda öyle olmuştu. Satou'nun, Kiki'nin bir de Kayla'nın üçünün dans koreografisini izlemek istiyorum. <laughs>
Oh, so last year we had, when we get the championship in Mersin, you, Kayla and Kiki, you had a dance choreography, I think.
Yes.
She wants that.
Yeah, I think so. Oh, you want, <laughs> okay.
And teach me, okay?
Okay, we got it.
<laughs>
<laughs> I'll make sure we'll have a dance ready, but we need to win the games first, and then we'll have it.
Yes.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldi. Taraftarlarımız onu çok bekliyordu çünkü bu programda görmek istiyordu. Zaten Prag'da da görüşeceğiz.
Thank you for coming here. Fans were expecting you also, and we'll see you in Prague also.
Thank you. Thanks for having me. I appreciate it.
Thank you so much.
Evet, Potanın Kraliçeleri programının bu haftaki bölümünde Satou Sabally bizlerle birlikteydi. Euroleague'de tabii ki Prag'da bence görüşeceğiz tekrar sizlerle. Biz yine oyuncularımızı bu programda ağırlamaya devam edeceğiz diyelim. Şimdilik hoşça kalın.